Kıymetli izleyenlerimiz, herkese merhaba diyoruz. MK YAPIM YouTube kanalındayız. Denizli'nin muhtarlarını ve muhtar adaylarını tanıtmak için yapmış olduğumuz programın yepyeni bölümüyle sizlerleyiz. Bugün Denizli'nin kalbi olarak nitelendirebileceğimiz özellikle Acıpayam, Serinhisar, Beyağaç, Çameli bölgesinden insanların ikamet ettiği ve yaşamını sürdürdüğü Fatih Mahallesi'ni konuşacağız. Yanımızda muhtar adayımız var. Kendisini tanıyacağız ve Fatih Mahallesi için neler istiyor, neler düşünüyor. Kafasındaki hayalini onu birinci ağızdan dinleme imkanımız olacak. Bilal Türkarslan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizle ilgili çok fazlasıyla övgüler geldi bize. Ben direkt oradan gireyim. Sizi bir tanıyalım. Bu duruş veya mahalledeki yapınız nedir?
Öncelikle kısaca kendimi tanıtayım. 11.4.1973 Acıpayam doğumluyum. Bu benim 3. Fatih'e aday oluşum. Hayalimde gerçekleştiremediğim çocukluk hayallerim var. Nasip olur da muhtar olursam mahalleme bunları yaşatmak istiyorum. Benim mahallem malum bildiğiniz gibi gariban mahallesi. Birini alsa birini alamıyor. Derdim yani mahalledeki ne kadar garibanın omuzuna değebilirsem, sevindirebilirsem benim mutluluğum olacak. Yoksa muhtarlığın bana bir getirisi götürüsü yok.
Biz uzun zamandır program yapıyoruz ve sizi özellikle istediler. Yani Bilal Bey'i çıkartın çıkartın, çok değişik fikirleri var gibi. Bir de sünnet şöleni yaptınız. 2-3 ay oldu zannedersem. Biz de onu yayın kuruluşlarımıza yer verdik. O da çok güzel ses getiriyor. Yani muhtar olmadan sünnet şöleni yapmak düşünce nereden çıktı?
Bu düşüncem benim, ben çocukluğumda garibanlıktan dolayı ailem beni sünnet ettiremedi. Yıllardır içimde bu ukdeydi benim. Muhtarlığa soyunmadan evvel de yapmamın sebebi yarın seçildiğim takdirde. Mahallem benim büyük bir aile. Şimdi milletten çocuklarımızın sünnet şöleni geliyor. Hadi dediğim anda milletin fikri acaba çocuklara mı harcayacak, kendimi harcayacak demesinler imajını silmek için bu dönem azamın katkılarıyla ikimizin şeysiyle yaptık. Takdir milletimin ya. Ben bunu muhtarlığı için de yapmadım yani. İçimde bir ukdeydi bu. Ben ukdemi gerçekleştirdim.
Şimdi biz ilçelere bakıyoruz. Bir Fatih nüfusu kadar olmayan ilçeler var. Özellikle seçmen anlamında.
Bir nevi Fatih Mahalle Muhtarı olan kişi tabiri caizse herhangi bir ilçenin belediye başkanı kadar o bir şey olacak. Şimdi muhtarlık artık çok fazlasıyla değişti ve gerek vitrin gerekse vizyon anlamında özellikle yeni neslin gelmesiyle birlikte biraz daha muhtarla bakış açısı değişti. Daha önce ne muhtar ne yapıyor ki derdik ama şimdi biz de yapmış olduğumuz yayınlarda muhtarlık çok önemli bir müessese olduğunu bizler de öğrendik yani.
Vallahi Mustafa Bey, bizim Fatih bildiğiniz üzere 22 tane ilçeden büyük bir mahalle. Adı mahalle ama ilçeden büyüğüz biz. Denizli'nin ikinci büyük mahallesiyiz.
Bu büyüklük sizi korkutmuyor. Şimdi her eve girmek lazım, her insana dokunmak lazım. Gerçi iki dönem aday oldunuz. Şu anki hazırlık nedir?
Ben, göbek adım benim zorluktur. Zorluğu severim. Basit işi herkes yapar. Önemli olan zoru başarabilmektir. Gözümün gördüğü hiçbir şeyden de ne çekinirim ne korkarım. Benim derdim milletin yüreğine enmek. Devletten, her şey devletten beklenilmez. Herkes kendi evinin önünü süpürmesini öğrenecek. Bunu bir nebze olsun. Benim katkım olursa ne mutlu bana.
Hep çalışan kesim var. Özellikle kadın erkek tekstilde çalışan kesim var, inşaatta çalışan kesim var. Fatih'in yapısı da çok garip. Yani hani derler ya Türkiye'nin kilidini seçim anlamında Türkiye'nin kilidini açan il Denizli'dir. Bana kalırsa Fatih Mahallesi de Denizli'nin seçim anlamında çok kozmopolitik ve çünkü bahsettik ya Acıpayam, Serinhisar, Yatağan birçok şey var, Tavas bölgesi var. Hep şehrin o bölgesi Fatih'te.
Hani Türkiye derler ya, Türkiye genelinde 81 vilayette insan var hesabı. Bizim Fatih de aynı şekilde. Her vilayetten insan var.
Bahsettiğimiz gibi yani birçok ilçeden Fatih Mahallesi'nde yaşayan insanlar var. Bunlara yönelik projeleriniz, düşünceleriniz nedir? Sadece sünnetle mi kalacaksınız? Her sene bu yapılacak mı mesela?
Vallahi kafamda, hayalimde gerçekleştirebilirsem 4 tane güzel, çok güzel proje var. Bu hep de garibanlara değecek bir proje. Birincisi, 51 yaşındayım. Yıllardır içimde ukdedir. Bir tane sünnet fotoğrafım yok. Bu şöleni yapmamın sebebi de o. İlla ki bu çocuklar yarın büyüyecek. O günü unutmasınlar. Biz böyle yaşadık ama onlar yaşamasın. Derdim bu. Birinci husus sünnet şöleni. <clears throat> Bu ben muhtarlığı kazandığım takdirde her yıl olacak. İkinci husus, her evde birer birey ölmüştür. Bugün benim Fatih'imde ailelerin çoğu mevlüt yaptıramayacak durumda. Bırak mevlüdü, akşam oldum evine ekmek alacak durumları yok. Öyle insanlarım var benim.
İkinci büyük projem bu. Fatih Mahallesi'nin ölmüşlerinin ruhuna şad olsun diye büyük bir mevlüt. Üçüncü en büyük eksiğimiz kreş. Maalesef siyasetçilerimiz her dönem geliyor. Kreş sözünü veriyor. Bilmiyorum şu anki mevcut muhtarımız gerek istemesini bilmiyor, gerekse siyasiler yapmıyor. Ama kazandığım takdirde ben bunların peşine düşeceğim.
Bu kadar nüfus yoğunluğunun olduğu bir yerde kreş olmaması çok enteresan aslında.
Bu verilen sözleri yerine getireceğim. Çünkü üç vardiya çalışan kesim. Ben ve benim gibi gariban olan kişilerin çocuklar hep sokaklarda büyüdü. <clears throat> Maalesef bugün okullarımızda, okullarımızın çevresinde esrar eroin satılıyor. Bu çocuklarımız yok olup gitmesin. Sahip çıkalım. Ben bunun derdindeyim. Kreşi istememin sebebi de bu. Gözetim altında büyüsün çocuklarımız güvenli bir şekilde. Bir de bu çocuklarımızın biz sabah oldu mu ceplerine harçlık katamıyoruz bu çocukların. Olan karşısında yiyor, olmayan gariban çocuğu boynunu büküyor. Bu da bana koyduğu için zaten adayım. Yoksa dediğim gibi muhtarlıkta bana bir girdisi çıktısı olmayacak. Affedersiniz bir tabir vardır. Eşekten düşenin halini eşekten düşen anlar.
Evet.
Tok acının halinden anlamaz. Benim derdim Fatih'in Robin Hood'u olmak. Başka bir şey değil. Ben paylaşımlarımda da diyorum. FATİH'İN FATİH'İ olmaya geliyorum diye. Olacağım da Allah'ın izniyle kazanırsam, bu mahallelim bana destek verirse sadece Fatih değil. Seninle inşallah bir daha röportaj yapma şeysi buluruz.
Buluruz.
Muhtarlığı kazandıktan sonra Bilal abi dediklerin doğruymuş diyeceksin yani. Sadece Fatih değil.
Olay sadece şimdi Deliktaş var, Asri Mezarlık var.
Denizli sınırında kendimden bahsettireceğim kardeşim. Ben icraat yapayım, millet övsün beni.
Evet Bilal Bey, Fatih Mahallesi'nde yıllardır yaşıyorsunuz. Oradaki çalışmalarınız ne oldu? Sadece affedersiniz iş, ev mi oldu yoksa toplumsal olaylara değindiniz mi?
Mustafa Bey zamanında bu olayları duyduğum için, okul çevresinde esrar eroin olaylarını duyduğum için çocuklarımız enerjisini sporda harcasın diye futbol takımı kurdum. Mevcut o geçmiş belediye başkanımız Hüseyin Gürles'in yanına gittim, spor kompleksi istedim ama maalesef bir netice alamadık. Yarım kalan bir okulumuz vardı. Bu kayıtlarda da mevcut. Yine televizyon kanalının karşısına çıktım, röportajımı verdim. Benden sonra Gülzar Biçer geldi. Heyetiyle beraber bunu mecliste gündeme getirdi. Okulumuz öyle bitti. Şimdiki muhtarımızı sorsan her şeyi ben yaptım, ben ediyorum. Ama alakası yok.
Benim derdim çocuk. Geleceğimizin teminatı olan çocuklarımız. Bunlar harcanmasın. Bunlara sahip çıkalım. Bir çocuk kolay yetişmiyor. Ağaç misali. Derdim bu.
Peki muhtarlık sizin gözünüzde nasıl bir müessese? Yani Bilal Türkarslan koltuğa oturduğunda, gerçi satır arasında bahsettiniz ama Fatih Mahallesi olsun, Deniz halkı nasıl bir muhtarla karşılaşacak? Çünkü bakıyoruz muhtarların çoğu zaten emekli oluyor, oturuyorlar. Hiçbir şey yapmıyorlar anlamında değil ama
Mustafa Bey, ben emekli değilim. Emekli olmuş olsaydım zaten muhtarlığa soyunmazdım bir. Heyecanım olmadıktan sonra hiçbir işi başaramazsın. Ben hala heyecanım var. Bir şeyleri başarayım diye çıktım. Kendimi kanıtlamak için çıkmıyorum. Beni bilen biliyor. Bilmeyen de kendi bilir.
hep böyle yapınız sert mi? Yani mizaç. Çünkü muhtarlık dediğiniz zaman kucakların olması lazım, böyle sevecen olması lazım. Zamanı geldiği zaman da masaya vurup bir şey istemek lazım.
Mustafa Bey, bu soruyu bir sen değil, hayatım boyunca herkes sordu. Benim yüreğim o kadar bir çocuksu ki. Bir dertli biri geldiği zaman ondan evvel ağlarım. Bu Allah vergisi olan bir yapı. Ne yapayım şimdi? Ama yüreğim çok farklıdır. Artı işin esprisi erkek adam biraz sert duracak.
<laughs> Evet. Ben de çok sert mizaçlıyım ama dediğim gibi yani millet bana bakıyor böyle.
Bu yapı, kişiler benimle bir saat konuştuğu zaman dedikleri cevap şu: abi senin dış görünüşünde için çok farklı diyorlar.
Evet.
Ama ben ezgin yetiştim. Garibanlığın ne olduğunu bilirim. Benim kapıma kim gelirse gelsin, ne konuda gelirse gelsin ben geri çevirmem. Görevimi yaparım. Takdir Allah'a bırakırım.
Peki şimdi sizin resmi anlamda muhtarlık olunca hani okullara, sandıklara gidiyorsunuz, pusulayı bırakıyorsunuz. Şimdi 3-4 tane de rakip çıkacak muhtemelen. Cumartesi akşamı, ya 30 Mart akşamı. Millet sandığa giderken ne düşünsün mesela? Gerek Bilal Bey için olabilir, gerekse Fatih Mahallesi için olabilir.
Fatih'ime bir şey demeye gerek yok. Fatih'im beni 27 senedir biliyor. Yüreklerini ferah tutsun. Bugüne kadar Fatih'e gelmiş geçmiş kendimi övmek değil. Bunu icraatlarımla ispatlayacağım zaten. Bugüne kadar Fatih'e gelmiş geçmiş en güzel muhtarlığı yapacak olan kişi Bilal Türkarslan'dır. Açık yüreklilikle sandığa gitsinler, Bilal Türkarslan'ı desteklesinler. Ben Fatih'ten başka bir şey istemiyorum. Gerisini de bana bıraksınlar.
O zaman 1 Nisan'da siz de bir programda yapalım burada. Kısmet olursa.
İnşallah kardeşim. İnşallah kardeşim.
Çok teşekkürler misafir olduğunuz için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim Mustafa Bey.
Evet sevgili dostlar, muhtarlarımız programlarımız yine sizler için devam edecek bu kanalımızda. Yine aynı şekilde muhtarlarımızı ve muhtar adaylarımızı sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam ediniz.